Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kirli Sepeti'nin önde olduğunu görüyoruz az farkla. Başlayacak olursak Kirli Sepeti reytingleri görüldüğü gibi dizi dört elli total üç yirmi dokuz A B dört sıfır dokuz reyting A B C birde elde etmiş. Dizi açısından önceki haftaya göre çok fazla değişkenliği yok. A B C birde bir düşüş yaşamış. Tabii ki milli maç varken bu düşüşler normal. Yine de iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Yargı ise tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. beş altmış dokuz total altı yirmi yedi A B altı doksan bir reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi açısından böyle yüksek oranlar elde eden bir milli maç varken oranlarını korumak, hatta ufak da olsa artış yaşamak önemliydi. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Milli maç reytingleri de görüldüğü gibi Türkiye-Letonya maçı oranları tüm gruplarda on bandını geçmiş. Totalde on altmış altı A B'de on beş altmış altı A B C birde ise on dört on beş oran elde etmiş. Milli maçtaki ufak bir hareketlilik bile oranları arttırdığını görüyoruz. MasterChef reytingleri de görüldüğü gibi MasterChef üç elli dört reytingde totalde dördüncü sırada yer alırken A B ve A B C birde dört otuz sekiz ve dört kırk oran elde etmiş. Biraz düşük kalmış kendisine göre, pazar gününe göre özellikle. Yine de fena oranlar değil. Emanet ise haftayı bir yirmilerle açmıştı. Bugün de genelde bir elli görüyorduk ama bir otuz dokuzda bir kapanış yaptı. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Diğer oranları da yorumlarda paylaşacağım gelince. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.